Anne ve babalar çocuklarının geleceği konusunda kritik öneme sahiptir. Karakterlerinin, yeteneklerinin, özgüvenlerinin ve fiziki özelliklerinin şekillendiği çocukluk yıllarında ailenin göstereceği yaklaşım ilerisi için belirleyici olur. Bu konuda bazı aileler son derece bilinçli yaklaşarak çocuklarına olumlu katkı verirken bazılarının yaptığı hatalar telafisi güç sorunlar yaratabilir. Ancak çocuklarının iyiliğini düşünen ve belki bilmeden bazı hatalar yapan ailelerin yanı sıra ne yazık ki tamamen hasta bir ruh hali içinde olan ve onlara hayatı dayanılmaz kılan ebeveynler de zaman zaman medyanın gündemine geliyor. Bu videoda aradan onlarca yıl geçmesine rağmen hala insanların tüylerini diken diken eden bir hikayenin kahramanı Genie Wiley'nin yaşadıklarını paylaşacağız. Genie 1957 yılında dünyaya geldi. Sadece 1,5 yaşındayken zihinsel engelli olduğunu düşünen babası onu evin bir yatak odasına kilitlemeye başladı. Odada sadece kapaklı bir beşik ve lazımlıklı bir sandalye vardı. Camlar güneş girmemesi ve dışarıdan görülmemesi için alüminyum folyo ile kaplanmıştı. Babası sürekli olarak kucağında bir silahla oturuyor, sık sık Genie'yi bir sandalyeye bağlıyor, küçük kız herhangi bir ses çıkardığında ona kalın bir tahta parçasıyla vuruyordu. Genie tam 12 yıl boyunca bu odada kapalı kaldı. Dış dünyayla hiçbir iletişimi olmadı. Konuşmayı, koşmayı ya da birçok basit beceriyi öğrenemedi. 4 Kasım 1970'te hemen hemen tamamen kör olan annesi devlet yardımı almak için başvuru yapınca tüm karanlık ortaya çıktı. Sosyal işlerde çalışan bir görevli aileyle görüşmeye gitti ve Genie'nin durumunda dehşet verici şeylerden şüphelendi. 13 yaşındaki genç kızın altında bez bağlıydı. Herhangi bir dili konuşamıyordu ve vücut hareketleri bir bebeğinkiyle aynıydı. Sosyal işler çalışanı Genie'yi 6 yaşında otizmli bir çocuk sanmıştı. Sosyal İşler Müdürlüğü'nün bu korkunç olayın farkına varması polisi de harekete geçirdi. Eve giden şerif tüm perdelerin sürekli kapalı tutulduğunu ve evin karanlık olduğunu gördü. Doktor kontrolü altında 13 yaşındaki Genie'nin 8 yaşındaki bir çocuğun gelişimini gösterdiği ve sadece 26 kilo olduğu kayıtlara geçti. Amerikan bilim dünyası için kaçırılmayacak bir fırsat haline gelen bu sıra dışı vaka, ünlendikçe daha çok doktor Genie'nin peşine düştü. 13 yaşına kadar vahşi bir hayvan gibi yetiştirilen bu kızı incelemek istiyorlardı. Bu sırada Genie'nin hem annesi hem de babası tutuklandı. Fakat baba Clark Wiley mahkemeden bir gün önce kendini vurdu ve ardında sadece "Dünya hiçbir zaman anlamayacak" notunu bıraktı. Böylece evin içinde yaşanan olaylar baba Clark Wiley ile birlikte sonsuza dek yok olmuş oldu. Artık Genie'nin başına gelenleri tam olarak bilmenin hiçbir yolu kalmamıştı. Görme engelli olduğu için annenin tutuklanma süresi ve cezası daha sonra geri çekildi. Genie'nin araştırılması için devlet tarafından bir grup bilim insanı görevlendirildi.
Genie, 1970'li yıllarda çocuk ve gençlerde gelişim uzmanı Dr. David Rigler'ın gözetimi altında işaret dili öğrendi ve 14. yaş gününü Los Angeles Çocuk Hastanesi'nde kutladı. Fakat hükümet olayın popülerliği geçtikten sonra Genie için harcanan ödenekleri 1974 yılında kesecek ve doktorlar çaresiz kalacaktı. Genie bu noktadan sonra onlarca koruyucu aile, kurum ve bakım evi gezmek zorunda kaldı. 1977 yılında koruyucu ailesi kustuğu için Genie'ye şiddet gösterince genç kızın konuşma yeteneğinin ilerlemesi tamamen durdu. 18 yaşına geldiğinde Genie annesinin yanına gönderildi. Annesi ise tüm olayların geçtiği evde yaşamaya devam ediyordu. Travmaların tekrar tetiklenmesiyle Genie daha da kötüleşti ve zihinsel engellerin bulunduğu bir kuruma gönderildi. Genie'nin en son Güney Kaliforniya'da bir ruh ve sinir hastalıkları hastanesinde bulunduğu duyuldu. Onunla ilgili daha sonraki yıllarda hiçbir bilgi açıklanmadı.